Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Maske nasıl takılır oynuyoruz. Oynuyoruz değil aslında, yapıyoruz. Bakın bir saniye şöyle. Bir maskemiz var. Çocuk maskesi. Böyle takıyorsun işte. Bana büyük geliyor diğer maskeler. Bir de normal kullanmak için yaptım. Şöyle burnumu falan ayarlayayım arkadaşlar. Ben şimdiden malzemeleri söylüyorum. Bir dakika, nerede benim mi? Bir tane ataç alıyorum arkadaşlar, bakın. Atıcı. Bir tane değil, iki tane ataç. Kafanıza kadar büyüse o kadar alın. İki tane ataç aldım ben şu anda. Şuraya yanıma koydum ataçlarımı. Atacımın. Bakın maskemi alıyorum. Atacımın birini alıp şöyle büküyorum. Gördünüz mü? Böyle büküyorum. Sonra bunu kenara bırakıyorum. Yeni bir ataç alıyorum. <laughs> Çok fazla ataç değiştirmiyordan iki atacı. Allah. Şöyle bir tane alıyorum. Bakın. Bunu da yine açmıyorum. Bunu açmıyorum. Açmıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir saniye yaklaştırayım. Değil mi? Yaklaştıralım. Biraz daha yaklaştıralım. Hı hı. Tamam. Şimdi bakın görüyorsunuz şu maskeyi. Bir de minik atacımızı. Bakın minicik iki ataç nelere yarayacak. Boş boşuna maske, boş boşa para harcama. Böyle atacı alıyorsunuz. Böyle bir saniye. Şöyle gelin. Şöyle şöyle. Şunu normal bir hale alayım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Alın bunu. Bak burayı. Bunun da burası. Bir oluyor zaten. Hadi yapalım. Doğru doğru doğru. Doğru. Arkadaşlar ben bunu geçirip geliyorum. Arkadaşlar geldim bakın. Şu minik ara var ya şurası. Şuradan geçiriyorsunuz en alta kadar. Şimdi bu açtığımız atacı ne yapıyoruz? Buradan bir saniye görüyor musunuz? Evet bakın. Diye geçireceğiz şimdi. Bakın oldu. Bu kadar aslında zırm zıb zımbırtımız. Konuşamadım. Bakın buraya da böyle birazcık ucu ucuz bir madde gibi kapı. Hey. Böyle minik bir ucuz madde gibi. Allah. Kapat oğlum. Bakın böyle. Eğer buna küçüklerimiz varsa küçüklerimiz babalarımdan alsın.
Yani alsın. Yani. Bir şekilde. Ah. Oldu. Bakın böyle olacak. Şimdi birazcık açabilirsiniz. Bu arada bunu büyükler yaparsa böyle maskede kullansın. Küçükler altı, yedi ya da sekiz yaşlarındaki çocuklarımız yaparsa da çocuklar yaparsa da bunu rica ediyorum. Böyle değil de böyle hani ince şeylerden, ince maske kutularından, ince şeylerden kullansınlar. Aynı zamanda düz yapmayı da unutmayın. Hmm, hmm, takıyorum arkadaşlar. Bir saniye şöyle yapayım. Sesimi duyun. Sonra oradan. Arkadaşlar bunu yaparken dikkatli olun. Bitti. Bakın. Şimdi gösteriyorum. Arkasını arkadaşlar ben rahat gösteremeyeceğim. Aynaya gidiyoruz. Ayna ayna ayna. Canım arkadaşım ayna. Bir saniye. Ayna burada. Ayna burada görüyorsunuz. Ben, ayna burada. Ben yokum. Ayna burada. Ben kafamı nasıl göstereyim? Şu omzuma gitse. Bakın arkadaşlar. Böyle arkası. Bir saniye. Arkası böyle. Bildiğiniz gibi yaptım. Ah. Kulaklarıma bakın. Kulaklarımda da yok. Gördünüz zaten. Bay bay. Arkadaşlar ben gezintiye çıkıp geliyorum.